Birbirinden farklı 5 pozitif tam sayı küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayının A olduğu ifade ediliyor. Buna göre B'nin aşağıdakilerden hangisi olamayacağı soruluyor. A seçeneğinden başlarsak B 1 olmuş olsa bu durumda sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortada A olacak şekilde bir sıralama yapmak mümkündür. Çünkü 2 ile 6 arasında bu 4 sayıdan farklı bir pozitif tam sayı yer alabilir. Dolayısıyla bu sıralamayı yapmak mümkün olmaktadır. Yani B 1 olabilir. B seçeneğine bakarsak B 3 olmuş olsa bu durumda sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda tam ortadaki sayının A olduğu bir sıralama yapmak mümkündür. Çünkü 3 ile 6 arasında bu 4 sayıdan farklı bir pozitif tam sayı bulunmaktadır. Dolayısıyla B 3 olabilir. C seçeneği şimdilik dursun. D ve E seçeneklerini inceleyelim. B 8 olmuş olsa sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortadaki sayının A olacak şekilde bir sıralama yapmak mümkündür. Çünkü 6 ile 8 arasında bu 4 sayıdan farklı bir pozitif tam sayı yer almaktadır. Dikkat edilirse burada 7 A sayısı olabilir. Dolayısıyla B'nin 8 olması mümkündür. E seçeneğine geldiğimizde B 10 olmuş olsa sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda yine bu şartı sağlayacak bir A sayısı mümkündür bulabilmek. Dolayısıyla B 10 olabilir. C seçeneğine geldiğimizde ise sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortadaki sayının A olması mümkün değildir. Çünkü 5 ile 6 arasında bu sayılardan farklı olacak bir pozitif tam sayı bulunmamaktadır. Dolayısıyla B'nin 5 olması mümkün değildir. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.